Sımsıcak bir Fenerbahçe transfer gündeminden hepinize merhaba. Bu sabah saatlerinde Yağız Sabuncuoğlu'nun yaptığı haberlere göre Paris Saint Germain forması giyen Marco Asensio Fenerbahçe yönerildi. Daha da erken saatlerde yaptığı haberde ise Fenerbahçe Futbol Direktörü Devin Özek, Jhon Duran'ı ikna etmek için ve oyuncuyla görüşmek için Kolombiya'ya gitti. Her şeyden önce ilk önce bir Marco Asensio ile başlayalım. Biliyorsunuz eski futbolcumuz Bright Osayi Samuel da Beşiktaş'ın yolunu tutmuş. Onunla da alakalı bir iki çift laf edeceğiz ama birazdan öncelikle bizim için bize ait olacak ihtimali olan şeyleri sevmeye devam edeceğiz. Paris Saint Germain forması giyen Marco Asensio Fenerbahçe'ye önerildi. Marco Asensio için şunu söyleyebilirim. Eskiden çok soğuk baktığım bir isimdi ancak ta ki Aston Villa'ya kiralanana kadar. Aston Villa kiralık sürecinden sonra ise fikrim tamamen değişti. Çünkü ben oyuncuyu yaşadığı bazı psikolojik şeyler demeyeyim de hani istikrar sorunu var bu arkadaşın. Ama bu sezon içindeki istikrar sorunu değil. Sezonlara bağlı olarak istikrar sezonu. Bir sezon çok iyiyse 10 üzerinden 9 oynuyorsa bir sezon 10 üzerinden 6.5 ile 7.5 arasında gidip gelebiliyor. Bu insanın canını sıkabiliyor. Ancak Aston Villa'ya kiralandıktan sonra eski takım olan Paris Saint Germain'e karşı oynadığı maçlarda onları ne kadar zorladıklarını gördüm. Aynı zamanda Premier Lig'i takip eden bir insan olarak da kendisini izlemek benim için çok büyük bir zevkti. Hemen açalım profilini, karşımıza bakalım. 20 milyon euro piyasa değerine sahip Marco Asensio henüz 29 yaşında ve 29. yaşına Ocak ayında girdi. 1.82 boyunda 10 numara yazıyor mevki olarak. Ancak oyuncu sağ kanat, sol kanat, 10 numara, forvet arkası, yeri geldiği zaman gizli forvet, her şeyi oynayabilen bir oyuncu. Bunu İrfan Can Kahveci ile Time'da kıyaslandığını gördüm. Bunların hepsini konuşacağız. Öncelikle bu sezon oyuncu 13 Premier Lig maçına çıkıyor. 3 golü 1 asisti var. Şampiyonlar Ligi'nde 8 maça çıkıyor. 3 golü var. Emirates Kupası'na 4 maça çıkıyor. 2 golü var. Lig 1'da 12 maçı var. 2 gol 4 asist. Fransa Kupası ve FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda ise süre almıyor Marco Asensio. Şimdi ben sizlere tüm kariyerini örnek olması için açacağım, göstereceğim. Gördüğünüz gibi oyuncu hem sol kanatta oynayabiliyor hem sağ kanatta. Sağ kanatta 150 maçı varken sol kanatta 132 maçı var. 10 numara mevkisinde ise 104 maçı var Marco Asensio'nun. Dediğim gibi eskiden soğuk baktığım bir insandı. Hep kafamızda şöyle de kalmış olabilir sizlerin de. Kronik sakat olarak kalmış olabilir. Ben videoya başlamadan önce biraz araştırdığımda şok oldum. Sizlere de biraz sonra göstereceğim. Ama öncelikle detaylı analize geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. İkisi de ücretsizdir. Bir tık abone olmaya, bir tık da like atmaya.
Basarsanız mutlu oluruz. Oyuncu sağ kanatta oynadığı, kariyeri boyunca sağ kanatta oynadığı 150 maçta 30 gol 15 asisti var. Sol kanatta oynadığı 132 maçta 22 gol 22 asisti var. 10 numara mevkisini oynadığı 104 maçta 24 gol 23 asisti var. Oyuncunun ortalama şeyi hemen hemen baktığımız zaman 3 maçta bir gol veya asist katkısı, yani takımın skor katkısına etkisi olduğunu görebiliyoruz. Kulüplere göre performansındaysa Real Madrid'de bugüne kadar çıktığı 286 maçta 61 gol 32 asisti var. Bakın bunu La Liga'da yapıyor. Oyuncu Mallorca altyapısından çıkıyor. Yani Mallorca'da aslında futbolcu oluyor. 56 maçta 7 gol 9 asisti var. Paris Saint-Germain'e geldikten sonra bakın aset olarak görülmüyor. İlk 11 parçası olarak görülmemesine rağmen 47 maçta süre alıyor. 7 gol 11 asisti var. Espanyol'da ise 37 maçta 4 gol 15 asist. Aston Villa'da ise 21 maçta 8 gol 1 asist. Zaten Aston Villa'daki performansı benim için çok daha kıymetli. Hani niçin çok daha kıymetli? Çünkü şu anki en güncel durumu, en güncel formu Aston Villa'da çıktı 21 maç. Burada da her maç ilk 11 çıkmıyor. 8 gol 1 asist Asensio için harika bir değer. Hemen sakatlık geçmişine bakacağız. Sakatlık geçmişinde şöyle algıları yıkmak istiyorum. Çünkü ben gördüm ve şok oldum. Ben öncelikle 2 sayfalık bir geçmiş bekledim. 2 sayfalık bir geçmiş yok. Oyuncunun hepimizin aklında kalan şeyi çapraz bağ yırtığı. Ancak bunun 2019'da yani 6 sene önce olduğunu hatırlatmak isterim. Bu sakatlığı yaşadığı zaman 45 maç kaçırıyor. Ondan sonra yaşadığı çok büyük büyük bir sakatlık yok. Oyuncu mesela 24-25 sezonunda hiç sakatlanmamış. 23-24'te 17 maçlık bir sakatlığı var. 21-22'de ise birkaç kere sakatlanıyor. Koronavirüs, yaralanma, kas yaralanması, küçük yaralanmalar gibi rahatsızlıkları oluyor. Ama onun dışında öyle bildiğimiz çok dizlerinde sıkıntısı olan bir insan değil. Diz ödemini gördüğünüzü biliyorum. İltihabı da gördüğünüzü biliyorum. Ancak bu diz ödemi zaten çapraz bağ yırtığından bir sene sonra yaşanıyor. Yani böyle çok sık sakatlanan bir oyuncu değil. Oyuncu Fenerbahçe'ye gelirse ben sıcak mıyım? Çok sıcağım. İrfan Can Kahveci ile kıyaslıyorlar. Kesinlikle buna katılmıyorum. Evet, İrfan Can da yaratıcı bir oyuncu. Marco Asensio da yaratıcı bir oyuncu. Oyuncu bu arada sol ayaklı. Hani sağ kanatta daha etkili olabiliyor. Ama tam sağ kanat olarak düşünmeyin. Serbest hücumcu olarak düşünebilirsiniz Marco Asensio'yu. Oyuncuyu sağ kanatta sınırlandırmak veya sol kanatta sınırlandırmak biraz hata olur. Onun yanında Fred'in yanında bence 8 numara olarak da oynayabilecek bir oyuncu. Oyunu yönlendirebilen, oyuna böyle genişlik katabilen, oyun görüşü iyi, yüksek olan bir oyuncu. Bunlar Marco Asensio için kıymetli şeyler. Bence Fenerbahçe'de gelirse bunları bu tecrübelerinden faydalandırırsa Fenerbahçe gayet etkili olacaktır Marco Asensio. Fenerbahçe'de Marco Asensio önerisi Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre söylemiştik. Oyuncunun Fenerbahçe önerilmesi en azından bu çok iyi bir şey. Ben sizler hatırlayacak olursanız kanalımda çok öncesinde çektiğim videoda karta koyarım şu an. Video bittikten sonra gidip izleyebilirsiniz. Oyuncunun Fenerbahçe'nin daha doğrusu Paris Saint-Germain'den görüştüğü tek oyuncu Milan Skriniar değil demiştim.
O gün için Kang-in Lee bir köşede dursun demiştim. Aynı zamanda Marco Asensio da bunun yanında beni doğrular nitelikte bir haber oldu. Ben bunu söylemiştim. Çok şükür Fransa'da eşimiz, dostumuz, tanıdığımız var, arkadaşlarımız var. Konuşabiliyoruz, edebiliyoruz, haber alabiliyoruz. Oyuncu genel olarak böyle 1.82 boyunda, 29 yaşında, İspanyol oyuncu. 10 numara mevkisinde gösteriyor asıl mevkisi ama değil. İspanya milli takımında artık oynamıyor. Eski milli takım oyuncusu olarak yazmışlar onun için. Form düşüklüğünden kaynaklı bahsettiğimiz gibi. Yani bu form düşüklüğü neyden kaynaklı? Yaşanabiliyor yani bu maalesef olabiliyor. Yaşanabiliyor. Real Madrid'deki performansından bahsettik. İspanya milli takımındaysa 38 maça çıkıyor. 2 gollük katkısı var. Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi'nde toplamda 15 gol 5 asistlik performansı var. Toplam olarak söylüyorum bunu. Premier Lig'de çıktığı 13 maçta 3 gol 1 asisti var. 2 sarı kartı var. Oyuncu biraz centilmen, yani şöyle bir oyuncu değil. Pıstık kallı oyuncu değil. Sahiplenen bir oyuncu. Fenerbahçe taraftarı aidiyet gösterirse kendisine oyuncu çok da büyük katkı verecektir Fenerbahçe camiası için. Evet. İlerleyen günlerde Yağız Sabuncuoğlu bugün kendi kanalını açmış olduğu canlı yayında şunu da haberi verdi. İlerleyen günlerde Jose Mourinho ile Asensio arasında bir görüşme olacak. O görüşmeden sonra her şey belli olur demiş Yağız Sabuncuoğlu. Jose Mourinho bu sene 2 gün öncesinde şöyle bir şey söylemiştim videoda, kendi videomda. Onu da kanalın sonunda karta koyarım, gidip oradan izleyebilirsiniz. Jose Mourinho'nun geçen senelere göre bu sene İngiltere Premier Lig sistemindeki gibi kulübün menajeriymiş gibi, yani takımın menajeri daha doğrusu, bütün oyuncularla yüz yüze görüşeceğini tahmin ettiğimi söylemiştim. Yani en azından transfer dönemine daha etkin bir rol alacağından bahsetmiştim. Bu haberde onu doğrular nitelikte olması beni de tabii ki de kişisel olarak tatmin etti. En azından yanıltmamak insanı çok güzel. Şimdi bir diğer haber de Yağız Sabuncuoğlu'nun şöyle bir şeydi. Fenerbahçe Futbol Direktörü Devin Özek, Jhon Duran'ı ikna etmek ve oyuncuyla görüşmek için Kolombiya'ya gitti. Kolombiya sıcaktır, güzeldir oralar. Her anlamda sıcaktır, güzeldir yani. Yağız Sabuncuoğlu bugün açmış olduğu canlı yayında ise şunu da dile getirdi. Sayın Başkan Ali Koç tarafından Devin Özek'e git işi bitir dendi. Jhon Duran için diyor Yağız Sabuncuoğlu. Devin Özek'in de rüştünü ispatlaması için gayet uygun şartlar. Fenerbahçe gibi bir dayanak var arkasında. Kapı gibi bir desteği var. Bütçe olarak Fenerbahçe Jhon Duran transferi için inanılmaz bir geniş bir havuz ayarlamış. Ben Devin Özek'in bitiremeden gelirse, bu işi 3 gün içerisinde daha doğrusu bitiremeden gelirse Devin Özek'in Fenerbahçe'de çok başarılı olacağına inanmayacağım. Oyuncuyu ikna etmek için 3 günde yeterli bir süre. Çünkü Devin Özek'in oyuncuyu ikna etmesi gereken sadece Türkiye'ye gelmesi, Türkiye'de top koşturması gibi şeyler. Sonuç olarak oyuncuya parasını Fenerbahçe kulübü verecek. İstediği koşulları sağlayacak. Her şeyi yapacak. Devin Özek'in ikna etmesi gereken tek konu gidip orada siz söyleyin adını, Jhon Duran'ı ikna etmesi gerekiyor. Başka yapacağı hiçbir şey yok. Hani sadece Türkiye'de gelip oynaması için kendisine etrafı, çevreyi tanıtması gerekiyor.
Evet. Şimdi bugün gün içerisinde Devin Özek Jhon Duran'la görüşecek. Ben bu transferin forma lansmanına yetiştirilmesi istendiğini biliyorum. Hani daha çok reklam için, çünkü imza teslimi de biliyorsunuz 2 Temmuz'da sarkıtıldı. 1 Temmuz'da forma lansmanı olacağı için Sayın Ali Koç da Sayın Başkan da o forma lansmanından önceki sonraki imzalar için kendi elini güçlü tutması isteyecektir elbette. Keşke Fenerbahçe'nin transferlerini başka adaylar yapabilse de keşke diğer transferleri de görebilsek, öyle bir şey olsa. Kazanan Fenerbahçe olsa her koşulda. Şimdi biliyorsunuz Eyşanlar, birçok Eyşan vardır ve şekil değiştirirler. Osayi Samuel de tabii bunlar hepsi mizahi şeyler. Tabii kendisine aidiyet duyduk, sevdik, gönül besledik. Bizler için çok şey yaptı. Kendi canını siper etti Fenerbahçe'si için ama geldiğimiz noktada hepsi profesyonel futbolcu. Ben istediği parayı aldığı için, Beşiktaş'a gittiği için kendisine kızmam. Beşiktaş gayet güzel bir sağ bek kazanmıştır. Ancak Fenerbahçe'de de gördüğü o Dani Alves'miş, Carvajal'mış, o şeyler abartıldığını düşündüğüm için beni çok da yakmadı açıkçası. Doğruyu söylemek gerekirse. 30 Ekim 2024'te geçen senenin yani lig başladığı zamanlar bu rakamları nereden çıkarıyorlar bilmiyorum. Ben hiçbir zaman bir şey istemedim. Fenerbahçe asla ihanet etmem. Türkiye'de başka bir takımda asla oynamam diyen Bright Osayi Samuel bugün Beşiktaş'la anlaşmış. Kendisine hayırlı uğurlu olsun dileriz. Umarım başarısız olur. Yağız Sabuncuoğlu'nun bir diğer haberi Uğurcan Çakır. Bakın şu konuya açıklık getireyim. Ben şunu anlamıyorum. Yıllardır aynı televizyon kanallarında kalmış. Kendisi adına bir arpa boyu ilerleyememiş insanlar gelip bir futbolcunun, ki bu milli oyuncu, gelip kendisine camiasız kalırsın ha gibi açıklamaları benim aklım almıyor. Ben Trabzonsporlu, Trabzonlu yorumculara, muhabirlere saygım var. Çünkü kendi şehirlerinin çocuğu. 38 yıl sonra gelen şampiyonlukta takımlarının başındaki kaptandı. Kalesini koruyan oyuncuydu. Onlar için bir şey demiyorum. Benim anlamadığım farklı renklerden insanların bunlara bu kadar şey yapması, tahammülsüzlük göstermesi. Uğurcan Çakır'ın camiasız kalıp kalamayacağını siz nasıl mesela şey yapabiliyorsunuz? Karar verebiliyorsunuz. Yani siz kendinize bu kadar lüksü nerede görüyorsunuz? Ben onu anlamış değilim. Açık konuşmak gerekirse. İşin kötü yanı şu. Oyuncuya inanılmaz bir baskı var. Ben oyuncunun Fenerbahçe'ye geleceğini düşünüyorum. Hemen bir şey açacağım. Ona bakmam gerekiyor. Çünkü Trabzonspor'dan Fenerbahçe'ye gelecek ilk oyuncu değil Uğurcan Çakır. Bugüne kadar Ogün Temizkanoğlu, Abdullah Ercan, Mehmet Aurelio, Şenol Üstü Ömer, Ali Kemal Denizci. Hiçbirisi camiasız kalmadı abi. Tamam, Uğurcan'ın camiasız kalmayacak. Fenerbahçe gönlüne basar. Fenerbahçe'nin evladı olacak.
Yani işi sulandırmaya, karanlık tarafa çekmeye, insanları bu kadar kirletmeye çalışmaya hiçbir manası yok. Hiçbir manası olmayan bir iş. Hiçbir manası olmayan bir iş. Uğurcan Çakır gelir, istediği kulüpte oynar. Fenerbahçe istiyorsa Fenerbahçe'de oynar. Hiçbir zaman da kardeşim camiasız kalmaz. Fenerbahçe taraftarı yüreğine, gönlüne, bağrına basar. İnanın, emin olun. Uğurcan Çakır ilk çıkacağı maçta Fenerbahçe taraftarı tribünlere çağırır. Yağız Sabuncuoğlu bugün yaptığı yine canlı yayınında Uğurcan Çakır mevcut gündemin içinde kalmak istemediği için şu an eşiyle birlikte yurt dışında, Fenerbahçe ve Trabzonspor anlaşınca İstanbul'a gelecek ki Yağız'ın bahsettiği enteresan da bir şey var. Uğurcan Çakır birkaç gün önce Instagram'ından durumla alakalı bir hani paylaşım yapacakmış. Sonrasında vazgeçilmiş. Bundan şundan kaynaklı olabilir. Ama bugüne kadar güvendiği insanların ona bugün böyle öfke püskürmesi, en azından sevdiği insanların öfke püskürmesi akıl alır gibi bir şey değil. Abisi sosyal medya hesaplarını kapattı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yıllardır, bak yıllardır Trabzonspor kulübünü Fenerbahçe'ye düşman etme çabası var. Yıllardır. Bunun için emek sarf ediliyor, emek çabalanıyor, emek gösteriliyor. Her şey. Bu kadar abartılmaması gerekiyor bu durumun. Bu kadar bu durumun abartılmaması gerekiyor. Uğurcan Çakır Fenerbahçe'ye gelecektir. Ben bekliyorum, gelmesini bekliyorum. Shakhtar Donetsk istiyor. Ben şunu söyledim. Shakhtar Donetsk Uğurcan'a bence Fenerbahçe'nin teklif edeceği kadar teklif edemeyecek. O kadar o yüksek rakamlara çıkamayacak. Uğurcan Çakır ise bence Trabzon'da o kadar çıkamayacaklar. Ya çünkü 14-15'e verilecek, bak Fenerbahçe için de bunu söylüyorum. Bu fiyatlar yüksek fiyatlar, yüksek sayılar, bu rakamlar çok yüksek, çok yukarıda. İnanılmaz seviye yukarıda. Hani sırf Jose Mourinho yerli kaleci istiyor diye gidip Uğurcan'a bu paraları vermek benim gözümde de yani mantığı olmayan şeyler. Ama Fenerbahçe'nin bu kadar insanları kızdırdıysa, yaktıysa Fenerbahçe yapsın istiyorum. Çünkü Fenerbahçeliliğin, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün de o büyük takım refleksi diyoruz ya, bunlardır mesela. Tamam mı? Mehmet Topuz Beşiktaş forması giymişken gidip almasıdır. Uğurcan Çakır'ın işte bu kadar medya yanıyorken gidip Uğurcan Çakır'a Fenerbahçe forması çubukluğu giydirmesidir. Ben o yüzden dolayı sırf bunun için Uğurcan Çakır'ın Fenerbahçe'ye alınmasını istiyorum. Bu kadar basit. Bu kadar basit. İstiyorum. Yağız Sabuncuoğlu bir diğer haberi, Fenerbahçe Uğurcan Çakır için 14 milyon euroluk yeni bir resmi teklif yapacak. 14 milyon euro. Hani büyük bir ihtimalle Türkiye Süper Ligi'nde iç transferde ilk kez bu kadar yüksek rakam fiyatlar ödenecek. Benim hatırladığım bir Diagne vardı. 10,5'tu galiba o da. Yanlış hatırlayabilirim. Olabilirim. Emin değilim. 10 küsurat gibi bir şeydi. Hani 9 ila 10 gibi bir şeydi. Uğurcan Çakır için 14 milyon teklif etmek akıl kârı iş mi onu bilmiyorum. Çünkü kaleci 29 yaşında. Uğurcan Çakır için bu arada kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Şunu söylemek istiyorum.
Uğurcan Çakır için bir analiz videosu çekeceğim. Daha doğrusu çekmemi istiyorsanız bu videoya like atmanız benim için çok önemli. Like attığınız takdirde ben de Uğurcan Çakır için bir analiz videosu çekeceğim. Şimdi gelelim asıl konumuza. Uğurcan Çakır için 14 milyon euro verirse Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin elinde ne kalacak? Bunu sizlere bırakıyorum. Bunun tartışmasını siz yapın. Yeni habere geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarda fikrinizi de belirtebilirsiniz. Videoyu çek şu aslında bana konu konuda fikir verebilirsiniz. İçerik için de fikir verebilirsiniz. İstediğiniz her şeyi verebilirsiniz. Soru cevap bile yapabiliriz sizlerle. Nasıl isterseniz. Ne olur ne olmaz bilmiyorum ama Victor Boniface ve Türkiye altında bir hareketlilik var demiş Serkan Akkoyun bugün. Victor Boniface Fenerbahçe için inanılmaz biçilmiş kaftan olur. Şu haberi de verelim, ondan sonra Victor Boniface'i inceleyeceğiz. Yağız Sabuncuoğlu Oğuz Aydın çok mutlu Fenerbahçe'de demişti. Ben neden böyle ayrılacak iddiaları çıktı onu da anlamadım ki daha geçen günlerde bir düğünde Jayden Oosterwolde ile beraber videosu çıkmıştı. Onun ardından ona rağmen daha doğrusu mutsuzmuş gibi algı yaratmak çok mantıklı işler değil. Şimdi Transfer Market'ten hemen şeye bakalım. Boniface'e bakalım. Boniface benim aşırı beğendiğim bir oyuncu. Geçmişinde yaşadığı bazı sakatlıklardan dolayı insanlar kronik sakat ya da müzmin sakat muamelesi çekiyor. Ben Victor Boniface'e bunu göremiyorum abi. Fenerbahçe bunu hani Boniface'i bonservisiyle alabilirse bu akıl dışı bir şey olur. 24 yaşında Nijeryalı oyuncu, 1.90 boyunda, Nijerya milli takımında da oynuyor. 40 milyon euro piyasa değeri var. Bu sene Bundesliga'da 19 maçta 8 gol 2 asist, Şampiyonlar Ligi'nde 4 gol 1 asist, Almanya Kupası'nda 3 gol 1 asist, Almanya Süper Kupası'nda ise 1 gol 1 asisti var bu oyuncunun. Daha ne olması lazım mesela? Hani JJ <laughs> haber. Yani Fenerbahçe'nin eski oyuncusu JJ Okocha'dan Osimhen ve Boniface'e tavsiye demiş. Büyük bir ihtimalle Fenerbahçe için tavsiye vermiş JJ Okocha'da. Yani daha ne olması lazım? Neyini beğenmedi Fenerbahçe taraftarı, bunu anlamış değilim. Bugüne kadar kendisi için 28.70 milyon euro bonservis ödenmiş. Union Saint-Gilloise'dan Leverkusen'e gitmiş. Hani Leverkusen'dan çıkacaksa Fenerbahçe'nin bunu alması lazım. Guiser gibi olmaması gerekiyor. Guiser'i biliyorsunuz Dortmund almıştı. Fenerbahçe'de Boniface'i eğer öyle bir mümkünlük varsa hemen alması gerekiyor. Oyuncuyu size şöyle anlatayım. 135 maçta 65 gol 28 asisti var Victor Boniface'in. Geçen sene Bundesliga'da 14 gol 9 asisti var. Bu sene 8 gol 2 asisti var. Ancak bu sene biliyorsunuz Leverkusen'ın zaten işler istediği gibi pek fazla gitmedi. Yine de ona rağmen bence 8 gol 2 asist Almanya gibi bir ligde gayet kıymetli. Bugüne kadar gösterdiği şeylerde ise kulüplere göre Bodo Glimt'te çıktı biliyorsunuz. Bodo Glimt'ten 66 maçta 23 gol 7 asisti var. Union Saint-Gilloise'da 51 maçta 17 gol 11 asist. Leverkusen'da ise 61 maçta 32 gol 12 asisti var.
Oyuncu her 1,5 maçta bir, yani her 130 dakikada bir gol katkısı veriyor. Gol veya asist katkısı, skora katkı veriyor. Daha ne olması lazım Fenerbahçe'ye gelmesi için uygunluk olarak? Boysa boy, sırtı dönük oynayabiliyor, yüzü dönük oynayabiliyor, hızlı bir oyuncu, alan kapatabiliyor, kafa vuruşu var, her şeyi yapabiliyor. Fenerbahçe'nin böyle bir şey alma ihtimali varsa bir dakika düşünmemesi gerekiyor alması için. Öncelikle Victor Boniface'in ayağında size söyleyeyim, sağ ayaklı bir oyuncu, santrafor, direkt kaleyi düşünen, hele ki Jhon Duran'la yan yana olduğunu düşününce insanın tüyleri ürperiyor. Ben böyle bir şey yaşanmasını çok isterdim ama şunu da söylemem gerekiyor ki çok ihtimal vermiyorum. Bu arada kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Abone ve like'larınız bizim için çok kıymetli, daha büyük kitlelere ulaşmak için. Oyuncunun şöyle bir sıkıntısı var. İki kez çaprazları yırtıyor. İnsanların aklında bu yüzden tehlikeli gözüküyor. Ama bunların birisi sağ ayak, birisi sol ayak. Birisinde 179 gün sahadan uzak kalıyor. Birinde bir sene. Birinde 34 maç, birinde 56 maç kaçırıyor. Ama bu Bodo Glimt'te yaşanıyor. Bundan sonra Leverkusen transfer ediyor. Leverkusen'a bir adduktor sakatlığı yaşıyor. 23 maç kaçırıyor. Ondan sonra oyuncunun pek bir sakatlığı yok. Hani 22-23'te oyuncunun sakatlığı yok. Bir geçen sene tek tük maçlar kaçırıyor. Uyluk sakatlığı, yaralanmaydı, antrenman eksikliği, uyku problemi gibi şeyler biliyorsunuz. Zaten şeyden de bahsetmiştik. Skor katkısından da bahsetmiştik. Bu oyuncuyu Fenerbahçe'nin alma ihtimali varsa hemen almalı. Bir dakika düşünmemeli. Benim şahsi görüşüm budur Victor Boniface için. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Teveccühünüz için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Daha fazla video için de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendi fikirlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca beni dilediğiniz gibi de eleştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.